Kdz Ereğli Belediyespor Çorum temsilcisi Mimar Sinan takımını konuk ediyor. Maç geçen hafta sonunda Bağlum'daki tamamlanmayan olaylı maç sonrası Ereğli Belediyespor'a verilen bir maçlık seyircisiz oynama cezası nedeniyle seyircisiz oynanıyor. Ama sahayı gören yüksek noktalarda yine eflatun beyaz renklere gönül veren taraftarlar maçı takip etme çabasında. Eğer yürüdüğünüz yolda güçlük ve engel yoksa bilin ki o yol sizi bir yere ulaştırmaz. Ankara'da yaşadıklarımızdan sonra sadece omuz omuza değil artık sırt sırta, gönül gönüle, yürek yüreğe, kalp kalbe, el ele vermenin zamanı. Beklersen sadece sana geleni alırsın. Eğer gidersen istediğin her şeyi. üç puan istiyoruz, üç puan bekliyoruz. Maç başlıyor, iyi seyirler diliyorum. Han arkadaşlarını uyardı. Fatih Serkan kaleye doğru dışarıya. Furkan Can sol kanatta. Baktı ceza sahasına. Orta geldi. Bir kafa gelir mi savunmadan? İkinci pozisyon Cömert dışarıya. Şimdi bir kez daha rakipte kaldı top. İzzet Bora. Sol kanattan taşıyor topu İzzet. İzzet ceza sahasına girme çabası, pasını verdi. Dikkatli olmak lazım. Tehlike var. Gol pozisyonu. Aman durdurun kaleci. Erhan penaltı. Maçın hakemi penaltıyı verdi. yirmi dördüncü dakikada Mimar Sinan penaltı kazandı. İşaret verildi. Fatih Serkan geldi. Hadi Erhan. Fatih Serkan. Erhan ters köşede. Mimar Sinan Ereğli deplasmanında bir sıfır önde. Var. Şimdi Ferhat Enes topu aldı. Ceza sahası dışında iyi yere attı. Furkan Can. Furkan Can vurdu Adem. Hakemi işaretini vermek üzere dakika kırk. Cömert. Cömert vurdu dışarıya.
Ve Ereğli'de ikinci yarı başladı. yirmi üçüncü dakikada penaltı golü Fatih Serkan'ın golü Mimar Sinan bir sıfır önde. Orhan'a doğru. Sağ kanada açıldı top. Kaan Yıldırım orada. Kaan Cömert'e, bir kez daha Kaan'a. Kaan ceza sahasına doğru. Orhan gol pozisyonu. Orhan vurdu, gol! Orhan Yüksel! kırk yedinci dakika. İkinci yarı golle başladı. Orhan attı. on birinci Orhan Yüksel golü. İkinci yarının başında Orhan çıktı sahneye. Furkan Can. Şimdi Ferhat. Bir kez daha Furkan Can'a. Solda topu aldı. Yaptı ortasını. Bir kafa gelir mi? Ceza sahası. Gol pozisyonu dışarıya. Çok net pozisyon kaçtı. Dakika elli yedi. Ferhat. Şimdi Orhan. Orhan Ferhat. Ferhat ceza sahası içine girecek. Kritik müdahale. Batuhan çok kritik müdahale. O müdahaleyi yapmasa Ferhat kaleciyle karşı karşıya kalacaktı. Korner. Şimdi bir kez daha bizde top. Serhat, yükleniyoruz Mimar Sinan kalesine. Orhan. Gol pozisyonu olabilir mi? Bir vuruş gelir mi? Ceza sahası içinde bir orta. Fırat kafa. Enes gol pozisyonu dışarıya attı.
Onu nasıl kaçırdık?
Enes Yıldırım inanılmazı kaçırdı. elli sekizinci dakika son müdahale savunmadan. İnanılır gibi değil. Şimdi Kaan Yıldırım. Kaan'ın pası. Sol kanatta Orhan. Orhan çizgide tuttu topu. Orhan Yüksel. Yerden Enes yine dışarıya. Enes Yıldırım. Ortaya döndüler. Cömert aldı topu. Şimdi Ferhat'a. Ferhat Gerger. Ferhat'ın pası sola. Orada Orhan Yüksel var. Rakibi karşısında. Orhan kaleye baktı. Vuracak, vurdu kaleci. İki hamle topa sahip oldu. Adem. Ferhat Gerger'e. Solda Enes gidiyor. Enes'e doğru. Enes. Enes yerden oynadı. Furkan Can ceza sahası arka tarafa doğru rakip göğsünü aldı. Kaleye doğru Orhan girdi araya. Kalecinin müdahalesi Adem. Enes topu aldı. Enes dripling halinde. Enes'in pası. Alper o bıraktı. Orhan. Orhan'dan ceza sahasına yüksek top. Arka tarafa gol pozisyonu Kaan. İkinci pozisyon Enes vurdu, savunma korner. Adem yine yerde.
Furkan Can ceza sahası içine Alper'e doğru. Alper indirdi. Orhan aldı göğsüne. Orhan kaleye baktı. Vuracak. Vurdu, direkten döndü. Orhan Yüksel. Direkten döndü. Adem'de kaldı. Kendi sağından kullan dedi. Hemen kullandık. Ferhat. Ferhat'tan uzak noktaya doğru. Bayrak kalktı. Orhan topu ağlara gönderdi ama öncesinde bayrak kalktı. Furkan Can ceza sahası içine doğru sekti arkaya. Orada Kaan Yıldırım yaptı ortasını. Orhan gelişine savunmanın müdahalesi, korner olması lazım mı? Bir anda hakem öyle bir noktayı gösterdi ki Orhan da penaltı verdi sandı. Can, şimdi Berkan. Berkan, Furkan Can. Furkan Can ceza sahasına orta. Alper kafayı vurdu dışarıya. Yani şunu söyleyeyim, Adem maçtan sonra Adem maçtan sonra tomografi, memografi, endoskopi ne varsa çektirmesi lazım. Herhalde ciddi bir sağlık problemi var. Abi futbolun içinde bunlar var tabii. Ama Adem bugün
Çankırı'yı nasıl yendiğinizi, Bartın'ı nasıl yendiğinizi gördük yani.
biraz abarttı.
Futbol oynayarak değil yani.
Takımı için oyunu soğutma adına. Şimdi kalktı. Zaten bir buçuk dakikalık daha oyun durdu. Kaan. Kaan. Şimdi ceza sahası içine. Şimdi Orhan baktı kaleye. Vuracak. Adem sekti korner. Orhan iki kişinin arasında çıkardı topu. Berkan topu aldı. Berkan ceza sahasına girdi. Berkan, Berkan ortasını yaptı. Şut orta karışımı. Top Kaan Yıldırım'da kaldı. Kaan ceza sahası yerden Cömert son çizgi vurdu, yine savunma. Bir korner daha. Bir korner daha. Furkan Mehmet yüksek bir top uzun oynadı. Alper, Alper indirdi. Ceza sahası Orhan, gol pozisyonu Orhan, kaleci Adem. Atak devam ediyor Berkan. Berkan yaptı ortayı. Bir kafa Cömert. Orhan kaleye doğru kaleci. İstediği gibi vuramadı. Orhan Yüksel. doksan artı on bir.
Ya bitmedi daha ya.
Furkan Mehmet uzun bir top kullandı. Alper'e doğru. Arka tarafa maçın hakemi faulü verdi. Maçın hakemi faulü verdi ve maçı bitirdi. Ereğli'de maç bir bir sona eriyor.